Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle patates oturtma yapacağız. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağım var. Tencereme alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı salçam var. Onu ekliyorum. Ve salçamı iyice kavuruyorum. Kavrulduktan sonra sıcak su ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, salçam şu şekilde kavruldu iyice. Şimdi iki diş ezmiş olduğum sarımsağımı koyuyorum. Bir karıştırıyorum. Biraz da sarımsağıyla kavurdum arkadaşlar. Şimdi üç su bardağı kadar sıcak suyum vardı. Onu ekliyorum. Bir beş dakika daha şöyle kaynatıyorum.
Ama bence başlamayın. Niye
Evet arkadaşlar, şöyle baharatlarım var. Bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı şeker, biraz kimyon, biraz karabiber. Şöyle arkadaşlar, biraz kıymam var. Dün hatta sizinle kıymalı börek yapmıştık. Ondan kalan iç harcımı patateslerimin üzerine döküyorum. Patateslerimi de önceden yuvarlak yuvarlak kesip biraz kızartmıştım. Sizin de bilginiz olsun. Orayı göstermemiştim ama siz de öyle yapabilirsiniz. Şöyle baharatlarımı ekliyorum. Biraz şeker, biraz kimyon, biraz karabiber. Damak zevkinize göre tuz ekliyoruz. Biraz da acı ekliyorum ben. Şimdi robottan geçirdim. İki tane biberim, yeşil biberim, bir tane kırmızı biberim, bir tane de soğanım vardı. Üzerine onu koyuyorum. İyice her yerine yerleştiriyorum. Şöyle arkadaşlar, hazırladığım salçalı sosum da burada. Şimdi üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Sos fazla oldu diye korkmayın çünkü patates sosu çekiyor. Yani sos tamamen yerinde, siz az yapmayın. Her yerine gelecek bir şekilde döküyorum. yüz seksen derecelik fırınımı açtım. Önceden on dakika önceden ısıttım. Şimdi bir yirmi dakika otuz dakika pişiriyorum içinde. Evet arkadaşlar, şöyle oturtmam fırından çıktı. Şöyle sizin için de tabağıma alayım. Gerçekten de harika gözüküyor. Şöyle koyuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Şurada yağlı biber turşum var. Önceden videosunu çekmiştik. Yanına cacık yaptım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.